Sıkıcık çorbası tarifi. 1,5 su bardağı köftelik bulguru 1,5 su bardağı kaynar su ile ıslattım. Şiştikten sonra üzerine 1 su bardağı tarhana ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar nane, yarım tatlı kaşığı kadar kimyon, biraz karabiber, tuz ekliyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Yoğuruyorum. Hamuru kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Yuvarlak köfteler yapabiliyorsak artık hamurumuz olmuş demektir. Tepsinin her yerine unu serpiyorum. Köftelerimizin birbirine yapışmaması için un çok önemli. Köfteleri yaparken elime yapıştığında kullanmak için yanıma biraz da su alıyorum. Ama aslında genellikle köfteleri yaparken su yerine un kullanacağım. Çünkü benim öğrendiğimde genellikle bu şekilde yapıyorlardı. Elimize yapışmaması için sudan daha çok un kullanıyoruz. Genellikle ben ikişer köfte yapıyorum avucumun içinde ama isterseniz birer birer de yapabilirsiniz. Köftelerimizin her yerini una bulamak için tepsimizi sallıyoruz. Artık köftelerimiz hazır. Tenceremize soğanı rendeliyoruz. İsterseniz soğanı yemeklik doğrayarak da kullanabilirsiniz.
Tenceremizi ocağa alıyoruz ve üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ocağın altını yakıp artık soğanlarımızı yağ ile birlikte kavurmaya başlayalım. Bu arada ben 2 diş sarımsak rendeliyorum. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Soğan ve sarımsaklar kavrulurken biraz da ben içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Salçamız da kavrulduktan sonra içerisine sıcak su ekliyoruz yavaş yavaş. Biraz daha su ekliyorum ve yaklaşık 1 litre kadar su olduktan sonra artık sosumuzu kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra köfteleri içine atıyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Sarımsaklı yoğurtla harika bir lezzet. Yapan, deneyen herkese şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.